Fenerbahçe'nin Jose Mourinho ile prensip anlaşmasına varması dünya spor basınında da geniş yankı uyandırdı. İngiltere, İtalya, Portekiz ve İspanya başta olmak üzere birçok ülke basını Fenerbahçe'nin Mourinho hamlesini manşetine taşıdı. Corriere dello Sport, Jose Mourinho Fenerbahçe'nin cazibesine kapıldı. Türk kulübü Portekizli ile iki yıllık sözleşme imzaladı. West Ham iddialarını reddeden ve doğru teklifi beklemeyi tercih eden Mourinho, yedek kulübesine dönmeye hazır şeklinde sundu haberini. Tutto Mercato ise Portekizli teknik adam geçtiğimiz Ocak ayında Roma ile yaşadığı ayrılığın ardından farklı alternatifleri değerlendirdi ve artık Fenerbahçe ile sözleşme imzalamaya hazır. Özel biri sarı lacivertli takımla anlaşmaya vardı ve bugün yeni teknik direktör olarak açıklanabilir ifadelerini kullandı. Tutto Sport ise Mourinho Fenerbahçe'ye evet dedi. Anlaşmaya varıldı. Portekizli teknik adam birkaç aydır sahalardan uzak ama bu transfer döneminde sahaya ve yedek kulübesine geri dönüyor. Alıştığı liglerden farklı bir ligde bunu yapıyor. Çünkü Türkiye'de ilk kez antrenörlük yapacak. Calcio Mercato ise geçen Ocak ayında Roma'dan ayrılmasının ardından Jose Mourinho yeni bir kulüp buldu. Portekizli'nin Fenerbahçe ile iki yıllık sözleşme imzalamaya hazır olduğu belirtildi. Portekiz, İngiltere, İspanya ve İtalya'da antrenörlük yapan Mourinho'nun Türkiye'ye gideceğinin duyurusu bugün gelebilir diye haberini sundu. A Bola'da ise Fenerbahçe Başkan Adayı Aziz Yıldırım'ın seçim aracı olarak ilan ettiği Jose Mourinho, üç yıl daha yeni bir dönem için aday olan mevcut başkan Ali Koç ile anlaştı. Ali Koç'un planları arasında Portekizli çalıştırıcıyla bugün sözleşme imzaladığının açıklanması da yer alıyor. Mourinho iki bin on üç iki bin on dörtten bu yana şampiyonluk kazanamayan ve bu sezon şampiyon olmayı başaramayan uyuyan devi uyandırma hedefiyle kariyerine yeni bir adım atmaya yakın ifadelerini kullandı. Daily Mail ise Jose Mourinho Roma'dan sert bir şekilde kovulmasının üzerinden beş ay geçtikten sonra iki yıllık sözleşmeyle Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olmayı kabul etti. Portekizli teknik adamın hedefinin Suudi Arabistan olduğu bildirilmişti. Ancak görünen o ki bir sonraki hedefi Türkiye olacak. Express'te yer alan haberde ise Jose Mourinho Türk devi Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olmak için sözlü anlaşmaya vardı. Mourinho bu hamleyle Portekizli yıldızlarla dolu bir kadronun başına geçmeye hazırlanırken eski Manchester United ve Chelsea oyuncularıyla da bir araya gelecek. The Sun'da yer alan haberde ise Jose Mourinho'nun son işinden kovulmasının üzerinden sadece aylar geçtikten sonra futbola sansasyonel bir dönüş beklediği bildiriliyor. altmış bir yaşındaki Mourinho en son görevden alınmasından bu yana geçen dört ay içinde Manchester United'a dönüşü de dahil olmak üzere çeşitli işlerle ilişkilendirildi. Ancak gelen haberlere göre Türk devi Fenerbahçe ile anlaşmanın eşiğinde ifadelerini kullandı.
The Mirror ise Mourinho Roma'dan ayrılmasının ardından ilk işine giriyor. Portekizli bir sonraki Fenerbahçe teknik direktörü oluyor. Bu onun eski Manchester United'lı Fred ile yeniden bir araya gelmesini sağlayacak diye sundu haberini. Fransa'nın L'Equipe gazetesi ise Jose Mourinho sürpriz bir şekilde Fenerbahçe ile anlaştı diye duyurdu haberi. Record'da ise bu yaz büyük bir bombayla başladı. Jose Mourinho Fenerbahçe'de diye duyurdu haberi. İspanya'nın önde gelen gazetelerinden AS ise Real Madrid'in eski hocası Jose Mourinho Fenerbahçe'den gelen teklifi kabul etti. Marka'da yer alan haberde ise Jose Mourinho Fenerbahçe'den gelen iki artı bir yıllık teklifi kabul etti. Mourinho için yeni bir macera olacak şeklinde duyurdu haberi. Mundo Deportivo ise resmi anlaşmaya varıldı. Jose Mourinho cesurca bir hamleyle Fenerbahçe'de. Ve son olarak Sport'ta yer alan haberde İtalya'dan ayrıldıktan sonra takım çalıştırmayan Mourinho birçok takımı geri çevirip Fenerbahçe'ye evet dedi diye duyurdu haberini. Dünya basınında Jose Mourinho ile ilgili öne çıkan haberler bu şekildeydi. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.